Uzasa da düzgün.
Montlar kime ait?
Biraz sonra alacağız onu.
Bize, bize ait.
Montları yavaş yavaş alalım arkadaşlar.
Tamam, problem yok. Nereye gideceklerini sen biliyorsun. Sen yönlendirme yaparsın. Tamam. Dur şimdi. Oradan kaldırın, biz yanaştıralım istiyorsan. Sen
Alttan şey yapalım, destek verelim. Sen gel böyle.
Arkadaşlar üstteki mont.
Kütük çevirme yapıyoruz.
Biraz kaldık şöyle.
Bir saniye. Kütük çevirme yapalım. Tamam. Boyun sizde hocam.
Tutuyorum abi.
Bir, iki, üç.
Ben de ben de.
Tamam.
Evet. Tamam.
Biraz daha.
Bırakabiliriz. Bırakabiliriz, sonra yanaştırırız.
Tamam, çekelim.
Omuz kısmına gir.
Arkadaşlar, bir- Tam, tam sen söyle abi.
Omuz kısmına gir. Bir saniye. Omuz kısmından destek ol. İki omuzdan.
Ben bir tanesini tutuyorum abi zaten.
Evet. Tamam. Bir, iki, üç. Aşağıya.
Tamam.
Tamam.
Şunları biraz şöyle alalım.
Alalım. Baş sizde.
Evet, tamam. Tamam baş işte ben.
Şeyler altta kaldı.
Ne altta kaldı?
Mantar mont olmayan.
Montlar mı?
Yok yok lastikler. Kemerler.
Tamam, onu hallederiz. Sen oradan yardımcı ol, ben çıkaracağım onu. Şur, şur, dur, şuradan tut.
Şimdi bir tane öncü belirleyelim. Bu yolu bilen Beyler.
Neresi?
Bir sessiz olun. Hızlı bir şekilde şu
Işık var mısın arkadaşlar?
buraya.
Işıklar, ışık tutun buraya.
Işık gelecek şekilde. Tamamen komple çıkarın. Komple çıkarın. Yeniden yapacağız.
Tutun arkadaşlar.
Biraz daha kaydırma var.
Biraz daha kaydıralım.
Çok hafif daha.
Bir, iki, üç. Tamam. Boyun takalım mı abi?
Şunları da
Hoca bize boyun takabilir miyiz?
En yakın yerden şuradan.
Tamam mı? O taraf yerleşti mi?
Çekeyim mi? Dur, bekle. Bekle.
Zarar vermesin. Hafif gevşek, tamam. Burada bir saniye. Ece duyuyor musun beni?
Polis abiler gelsin abi.
Ece. Ece duyuyor musun?
Şunu, şunu polis arkadaşlara verebilir miyim?
Yeter.
Bu da polis abiler.
O benim, o benim.
Bu da polis arkadaşları. Sizin mi bu da?
Yok yok, gevşetmeyelim. Kayar yok.
Tamam, tamam.
Yok yok.
Güzel bağlayalım ki.
Burada mont atsın, onu alırsın.
Polis tarafından.
Ece gerçekten bak.
Arkadaşlar şimdi Hakan Bey buradaki arkadaş, ekip arkadaşlarımızla, çevik kuvvet arkadaşlarla birlikte saat bir çeyrek geçe ormanlık alanda arkadaşlarımız Ece'yi buldular. Ve şu anda gerçekten sağ kendisi iyi. Sağ durumda bir problem var çünkü ağrıları var galiba. Ama sağlıklı, gözlerini açmış durumda, bizi dinleyebiliyor, anlayabiliyor ama konuşamıyor.
Yani herkese emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum gerçekten de. Çok canla başla çalıştılar, titizlikle çalıştılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ece gerçekten harikasın. Bak ormanı, orman seni korudu biliyor musun? Orman mühendisi, ormanı seven Ece. Evet, ormanı seven Ece korudu. Gerçekten. Ağrım var biliyorum ama gözlerini kapatma ne olursun. Ambulans geliyor birazdan. Her şey bitti. Bak şu anda ısındın ya. Biraz böyle canlandın. Güzel oldu bence. Çok kırığın olduğunu falan bilmediğimiz için sana su veremiyorum.
Alacağı haber şu. Hayatta mı? Evet, hayatta. Hayatta mı? Hayatta.
Evet, şu an hayatta.
Hayatta. Tamam. Sakin. Tabii yaraları vardır ufak tefek. Bak. Bak bir dakika. Bak. Tamam, tamam. Bak, bak, bak. Benim, bana bana bak. Bana bak. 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 Elhamdülillah sağlam. Biz sağlık ekibi Ulke alalım. Evet, müdahale alalım. Sandalye var mı? Gel abi, gel, gel, gel. Gel şöyle. Gel kenara gel. Gel abi. Gel. Gel böyle. Gel. Bir su alabilir miyiz?